Haydi iyi tatiller, gel bakalım. Şöyle de bu. Bu, bu sene sene başında e, bize geldi, nakil geldi, başka okuldan nakil geldi. Ama e, şimdi bazı öğrenciler gittikleri yerde, yani gittikleri okullarda, sınıflarda yabancılık çekiyorlar. Bu e, tabii yani e, yabancı uyruklu olması, bizim de biraz fazla onunla ilgilenmemiz, yakınlık göstermemizden dolayı sınıfa çok e, erken alıştı e, ve e, iyi bir öğrencidir. Çalışacaksın, tamam mı?
Çok teşekkürler.
Bundan sonra daha çok çalışacaksın.
Çok teşekkürler.
Ben Suriye'den gelmişim. Bu yıl e, bu yılı çok çalıştım. Bilim ve sanatta bilim ve sanata gittim ve sınavı kazandım. Onun için öğretmenim benden mutlu olmuş. Çok heyecanlı, merak ettim önceden, şimdi de, de e, e, mutlu oldum. Büyüyünce e, şoför olmak istiyorum.
Çalışıyor muydu evde?
Evet, Allah razı olsun.
Çalışıyor muydu?
Evet, evet. Çok sağ ol.
Nasıl, başarılı mıydı çocuk?
Çok iyi, elhamdülillah. Öğretmen çok iyi. Ee, Evet.
Yani babası babası yaşıyor mu?
Öğretmen, öğretmen. Üniversite, İlahiyat Üniversitesi.
Onları yeni.